Ay, bakın ne? Ya ama ama ama. Ha, bu da bakın. Ya ama bu da ne diyor ama istemiyorum. Burada. Aa, burada. Aa. Hiçbir şey kalmadı. Kalmadı. Ha.
Merhabalar, Arzumun Keyifli Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizle limonlu kek hazırlayacağız. Üzerine de pudra şekeriyle güzel bir sos hazırlayacağız. Hemen tarifimize geçelim. Karıştırma kabımın içerisinde dört adet yumurtam var. Bir paket vanilya. Ne kadar toz şeker kullanacağız? bir buçuk su bardağı kadar kullanacağım. Çünkü üzerine pudra şekerinden de dengelemek lazım. Şöyle bir, bir buçuk su bardağı toz şeker. Bardak ölçüm hepimizin evinde bulunan klasik bardak ölçüsü. Ne yapıyoruz hemen? Yumurtamızı, toz şekerimizi ve vanilyamızı birlikte güzelce iyice bir homojen hale gelene kadar, yani şöyle diyelim köpük köpük olana kadar, güzelce şekerimiz eriyene kadar çırpma işlemini hemen gerçekleştirelim. Evet, yumurtamızı, şekerimizi güzelce çırptık. İçine bir bardak sütümüzü ekleyelim. Dikkatli bir şekilde. Evet, sütümüzü ekledik. Yarım limonun suyuyla yarım limonun kabuğunu da rendeledim. Onu da şöyle içerisine ekledim. Bir su bardağı sıvı yağımı ekleyeceğim. Hemen onu da içerisine ekleyip şöyle güzelce bir karıştıralım. Hemen iki buçuk su bardağına yakın un kullanacağım. Yine de kontrollü bir şekilde ekleyelim. Bir bardağımı ekledim. İkinci bardağımı da ekledim. Şöyle iki buçuk bardağım hazır şu anda kenarda. Bir paket kabartma tozum. Bir paket daha kullanacağım. Hemen şöyle bir bakalım. Evet, iki buçuğu da ekleyelim. Ve mikserimizde bir dakika çırpalım. Evet, şöyle kenarını da bir spatula ile de şöyle bir alalım. Kenarında bir şey kalmasın. Bakın akışkanlığı bu şekilde.
Ben kek kalıbımı margarinle yağladım. Keke başlamadan önce buzdolabına şöyle bir yerleştirdim, bıraktım diyelim. Şimdi kek kalıbımı aldım. İstediğiniz kek kalıbını tercih edebilirsiniz. Elinizde hangi kek kalıbı varsa, hiçbir şeyiniz yoksa bir e, kare borcama da yapabilirsiniz. E, yüz seksen derece fırın ayarında pişireceğim. Alt üst pişirmeye vereceğim. Kontrollü bir şekilde pişirelim. E, kekler normalde kırk kırk beş dakika arası pişmekte. Ama dediğim gibi fırınımızın markasına göre değişecektir. Fırın olmayanlar bu, e, davul dedikleri ya da daha küçük, e, fırınlarda yapıyor ya da daha farklı, dediğim gibi evimizdeki imkanlara göre, e, farklılık gösterecektir. Kürdan testi yaparak ya da çatalla da, e, test yaparak, e, pişme süresini ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde, e, kekimizi pişirmeye gönderelim. Evet, kekimiz pişti. dört yemek kaşığı pudra şekeri ile üç yemek kaşığı limon suyunu karıştırdım. Kekimizin üzerine ilave ettim. Şöyle gerçekten çok yumuşacık bir kekimizi oldu. Deneyecek olan arkadaşlarımıza şimdiden afiyet olsun dileklerimi iletiyorum. Yeni lezzetlerde, yeni tariflerde tekrardan birlikte olma dileğiyle. Ağzınızın diyorum tadı hiç bozulmasın. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.